Biz Müslümanlar ne istiyoruz yani? Davamız nedir?
Bunu bir tanımlayalım önce, değil mi?
Bunu tespitini yapalım. Şu anda devlet yönetiminde, idaresinde bize göre ne gibi eksiklikler vardır? İslam'a göre ne gibi eksiklikler vardır? Ve biz neyi getirmek istiyoruz? İlk önce bunu tespit etmek istiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla fıkhi bir çalışma yaptırmak istiyorum dedi. Bunun hakkında bu konuda dedi bize bilgi ver dedi. Ankara'ya çağırdı. Üniversite çevresinden, Diyanet çevresinden bazı kimseleri çağırmıştı. Ve ilk önce bu konunun tarihi hakkında bize bilgi ver dediler. Onlara anlattı. Bu konuda ilk önce Hindistan'da bir çalışma yapılmış dedim. Fetavai Hindiye'yi meydana getiren ilim heyeti kurulmuş.
Evet.
Muhammed Hint Sultanı Muhammed Evrengzib zamanında 1658'den 1701'e kadar bunun dönemi.
Evet.
Onun döneminde Hindistan'da bulunan fıkıh uzmanları, İslam hukuku uzmanlarını bir araya getiriyor, onlardan bir heyet oluşturuyor ve Fetavai Hindiye'yi meydana getiriyor. İlk çalışma budur. Mısır Genel Valisi İsmail Hıdev zamanında Mısır alimleri ona diyorlar ki sen Allah'ın kanununu tatbik etmezsen kafirsin, zalimsin, fasıksın.
Altı kısım, evet.
Çünkü Maide suresi ayet 44, 45 ve
46, 47, 40, 45, 7.
47. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ.
Zalimun. Fasıkun, evet.
İsmail Hıdev Mısır alimlerine diyor ki ben kafir de zalim de fasık da olmak istemiyorum.
Bunun mealini de hocam verirseniz izleyicilerimiz mealini de.
Meal şu. Kim yani yöneticiler, kim Allah'ın kanunuyla hükmetmezse,
Evet. Maide 44.
evet, onlar kafirlerin ta kendisidir.
Evet.
Kim yine o sonraki ayet hükmetmezse zalimlerin ta kendisidir. Kim o yöneticiler Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse fasıkların ta kendisidir.
Allah'ın hükümleriyle hükmetmezse. Evet.
İsmail Hıdev Mısır Genel Valilerine bizim Sultan Abdülaziz döneminde Hıdev unvanı verilmişti yani. İsmail Hıdev, onun için Hıdev deniliyor.
Hı hı.
Yani onda sultan demektir anlamı.
Evet.
O diyor ki ben diyor İslam hükümlerini bilmiyorum. İslam kanunları hakkında benim bilgim yok. Bu işin uzmanları sizlersiniz diyor. Siz bana getirin, Bir mecelle yapın, bir kanun yapın, götürün, bana verin, ben de tatbik edeyim diyor.
Bu kadar da açık yani.
Ha, ben size diyor, istediğiniz diyor çalışma ortamını hazırlayayım diyor. Bütün istediğiniz imkanları diyor temin edeyim diyor. O hizmeti size hazırlayayım diyor. Siz mecelle yapın, getirin bana, ben de tatbik edeyim. Yalnız bir şartım var diyor. Mezhep ihtilafına yer vermeyeceksiniz diyor. Mezhep taassubunu kaldırın diyor.
Evet, çok güzel.
Yani getireceğiniz kanun madde şu. Şu hükmü işleyenin cezası şudur. Efendim şu mezhebe göre şöyledir, şu mezhebe göre şöyledir, şu mezhebe göre şöyle. Ha ben onu tatbik edemem ben.
<laughs> Çok güzel.
Ha?
Haklı yani.
Ha? Ama siz hangi mezhebe göre hazırlayacaksanız hazırlayın. Ben sizin çalışmanıza müdahil olmam. Karışmam ben. Yani isterseniz hepsini Hanefi mezhebine göre hazırlayın. İsterseniz Maliki mezhebine göre, isterseniz Şafii mezhebine göre hazırlayın. İsterseniz karma yapın. Bir kısım oradan, bir kısım oradan, bir kısım oradan. Ben sizin çalışmanıza karışmam. Yalnız önüme gelecek mecelle kesin olacak.
Mecelle de bugünkü anlamıyla neydi hocam?
Yani o mecelle, tabii biz adını mecelle veriyoruz. Yani bir kanun müdevvenatı, yani bir kodifikasyon şeyle Avrupa Fransızcası yani efendim o mesela
Deyimiyle, evet. Kanun mecmuası diyelim.
getireceğiniz şey kesin olacak. Çünkü diyor ki mezhep ihtilafına ona yer verirseniz onun tatbiki mümkün değildir diyor.
Evet.
Şimdi herkes mezhep değiştirme hürriyetine sahip mi? Sahiptir.
Evet.
Gidecek bir bilir kişiye soracak avukata. Acaba ben şu meselede hangi mezheptenim desem avantajlı olurum, kurtulurum falan.
Kurtulurum, yırtarım.
Ona göre mezhep değiştirir. Mezhep değiştirme hürriyeti var mı? Var. Ha şimdi
Hatta hacca gidenler yapıyor hocam. Hacca gidenler habire mezhep değiştiriyorlar.
şunu şimdi antiparantez olarak bunu bir örnek de vereyim. Fasli bir alim bir kitap yazmış. Diyor ki o Fasli alim, bizim ülkemizde diyor Ahval-i şahsiye yani evlenme, boşanma gibi şeyler diyor şer'i hükümlere göredir, İslam fıkhına göredir diyor. İki mahkeme vardır yani.
Evet.
Bir medeni hukuku uygulayan mahkemeler vardır. Bir de İslam fıkhını uygulayan mahkemeler vardır. Evlenme, boşanma vesaire.
Evet.
O İslam'a göre. Diyor ki, kitabında yazıyor, diyor ki bir genç diyor bir kızı kaçırdı diyor. Şimdi diyor kızın diyor ailesi, babası diyor Şafii diyor. Şafii mezhebine göre babasının rızası, muvaffakati olmadıkça o kız evlenemez. İster kaç yaşında olursa olsun.
Evet.
Yani baba muvaffakat etmezse kız evlenemez. Hanefi'ye göre öyle değildir.
Evet.
Hanefi'ye göre buluğa ermiş bir kız babasının izni, muvaffakati olmasa da istediği kimseyle evlenebilir.
Evet.
Ha. Fakat bunlar Şafii diyor. Şimdi diyor kızın babası tabii şikayet ediyor. Kızını kendisine, benim diyor kızımın onunla evlenmesine ben razı değilim. Kızımın geri verilmesi için mahkemeye başvuruyor. Fakat kızla oğlan da onlar da boş durmuyor. Onlar da gidiyor bir avukata soruyor. Bir İslam hukukunu bilene soruyor. Avukat da onlara diyor ki deyin ki babamız Şafii, annemiz Şafii, ailemiz ama bize ne, biz Hanefi'ye geçtik. <laughs> Deyin diyor.
Çok güzel.
Ha? Onlar da bu şekilde hazırlığını yapıyor. Mahkeme günü, duruşma günü iki taraf aileler hepsi mahkeme kapısında bekliyor. Bakalım mahkeme ne karar verecek?
Ne karar verecek?
Şimdi kızın babası içeri giriyor. Fakat sonra böyle sinirli sinirli çıkıyor. Elleri birbirine vuruyor. Ondan sonra ne oldu ne oldu? Hakim ne karar verdi? Kızın babası diyor ki tahannefetil kelbe, tahannefetil kelbe. Bizim köpek kız gitmiş Hanefi olmuş diyor. <laughs> Şimdi bunun için anlattım. Yani mezhep değiştirme hürriyeti var mıdır? Var.
Var.
O zaman siz mezheplerin ihtilafına eğer yer verirseniz kanunda onun tatbiki mümkün değil yani.
Mümkün değil artık.
Herkes kendine göre diyecek ki ben şu mezhebi seçtim, bu mezhebi seçtim. Onun için İsmail Hıdiv diyor ki mezhep ihtilafını istemiyorum. Kesin olarak önüme gelecek mecelle kesin olacak. Onlara soruyor diyor ne kadar zamanda diyor böyle bir mecelle hazırlarsınız. Onlar da bir süre veriyor. Tamam diyor. Fakat süre dolunca onları getirin mecelleyi diyor. O alimleri çağırıyor. Alimler diyor ki vallahi mecellenin bir maddesi bile yazılmadı. Aa diyor. Peki siz ne yaptınız diyor. Onlar diyor ki vallahi Bu mezhep taassubu yüzünden biz anlaşamadık. Nasıl anlaşamadık? Hanefiler dediler ki baştan başa Hanefi'ye göre olacak. Hiç taviz yok. Şafiiler de dediler ki yok, Şafii'ye göre olacak baştan başa. Malikiler de hakeza, Hanbeliler de hakeza, anlaşamadık. İsmail Hıdiv diyor, dedi ki onlara, ya benim hakkımda da insaflı olun yahu. Ya siz mezhep taassubu yüzünden anlaşamıyorsunuz. Önüme bir şey getirmiyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki Allah'ın kanunlarını tatbik etmeyen kafirdir, zalimdir, fasıktır. Ben ne yapacağım şimdi? Bu ülkeyi hangi kanuna göre ben yöneteceğim diyor. Siz beni mecbur ettiniz. Ben de Avrupa kanunlarını tercüme ettirip getireceğim diyor. Onu uygulayacağım diyor. Böyle bu mezhep taassubu.
Çok ibret verici bir olay hocam. Dehşet verici gerçekten.
Bunu kim anlatıyor? Bunu Abdülkadir Ud anlatıyor. Mısır Temyiz Mahkemesi eski reisi ve bu adam İhvan-ı Müslim'in Hasan Benna'dan sonra Müslüman kardeşlerin başkanıydı. Fakat itiraf ediyor. Müslümanların bir hazırlığı yok diyor.
Maalesef.
Slogandan öteye gitmiyor bunların davası. İslam istiyoruz, İslam istiyoruz. Hangi İslam ya?
Maalesef.
Var mı? Siz ne istiyorsunuz? Ortaya koyun bakayım diyor. Adam itiraf ediyor. Çünkü hukukçu, Temyiz Mahkemesi reisliğini yapmış adam. Ve Abdülnasır onu astı yani.
Maalesef. Evet.
O Abdülnasır'a karşı bir suikast şeysinde falan onun da dahli var diye onu da astı yani. Çok değerli bir insan yani.
Evet.
Şimdi bunu anlattım. Mezhep taassubuyla hiçbir şey olmaz dedim.
Kesinlikle.
Peki dedi, mecelle nasıl dedi? Osmanlı'da mecelle 1855'te hazırlanmış Ahmet Cevdet Paşa başkanlığında bir mecelle.
Evet.
Dedim ki hocam onlar da mezhep taassubundan kurtulamadılar.
Evet.
Onun için onlar meydana getirilen mecelle de Müslümanlığın derdine deva olmadı. Yani misal ver dedi bana dedi. Dedim ki misal şu dedim. Mecelleye göre borç nakli caiz değil. Eğer borç nakli caiz değil, o zaman kimse elindeki bonoyu, senedi, çeki başkasına ciro edemez.
Cüre edemez tabii.
Ha, o zaman ticari hayat durur.
Durur, kesinlikle durur.
Başka dedi, bir misal daha vereyim dedim. Hanefi'ye göre dedim, mankul taşınır bir malın teslim ve tesellümü gerçekleşmeden ikinci bir şahsa temliki caiz değildir. Yani şimdi mal depoda duruyor. Hiç teslim tesellüm olmadan o ona satıyor, o ona satıyor.
Veyahut gemiyle geliyor mal. Yoldayken daha efendim satıyorlar birbirlerine. Hatta günümüzde internet üzerinden alışverişler oluyor yani. Afrika'daki şuradaki bir şeyimiz efendim şu kadar sattım diyor.
Tabii tabii.
Bunu tatbiki mümkün mü? Peki diğer hususlar mesela şeylerden de misal ver dedi. Dedim ki Hanefi mezhebine göre icbarla yapılan boşama geçerlidir. Şimdi bu içimize siner mi? Hanefi böyle içtihat etmiş. Etsin ama yanlış bir içtihat.
Evet.
Nasıl? Yani şimdi bir insan bir kadını evli bir kadını evlenmek istiyor. Kadın evli, başkasının karısı.
Yani.
Adam gidiyor silahı çekiyor kocasına, diyor ki onu boşa, yoksa senin canını okurum, seni öldürürüm. Ya karıyı boşayacaksın yahut da canından olacaksın.
Ya seni öldüreceğim.
Adam bakıyor ki ya vallahi bu iş.
Kurtuluş yok.
Ha diyor ki ya lanet olsun hadi boşadım karıyı diyor. Boşadım deyince tamam gitti. Bu geçerli.
Adam da alıyor onu.
Adam da alıyor. Abu Hanefi mezhebine göre geçerli dedim. <gasps> Bu nasıl bir şey? Evet dedim.
Orada talak bekleme süresi hiçbiri yok tabii.
Ya hayır, talak bekleme olayı başka.
Yani icbar, zorla.
Yani icbarla, silah zoruyla da olsa yapılan boşama geçerlidir. Bu olur mu yahu? Hanefi böyle mi? O Hanefi böyle içtihat etmiş, yanlış etmiş. Ondan sonra bir misal daha vereyim dedim. Hanefi mezhebinde yalancı şahitle bina edilen evlilik geçerlidir. Nasıl? Ha şöyle dedim. Şimdi bir adam bir kadınla evlenmek istiyor. Bir kızla veya.
Evet.
Fakat ben seninle evlenmem diyor. O da gidiyor iki tane yalancı şahit buluyor. Ondan sonra kadıya gidiyor, hakime gidiyor. Ben diyor bu karıyla evliyim de diyor. Şimdi inkar ediyor. Hakim de diyor ki senin şahitlerin var mı? Var, benim iki tane şahidim var diyor. O da o yalancı şahitleri götürüyor, hakime dinletiyor. Hakim de diyor ki ben sizin evliliğinizi tescil ettim.
Onaylıyorum.
Kadın istediği kadar çırpınsın artık onun karısıdır.
Bu kadar yani.
Ha, bu oldu mu?
Dehşet bir şey bu ya.
Ha. Dedim ki hazırlanacak, yapılacak fıkhi çalışma mezhep taassubundan uzak bir çalışma olmalıdır. Günümüze kadar mezhep taassubuyla yapılan çalışmalar Müslümanları işte darmadağın hale getirmiştir. Ve bu mezhep taassubunu kaldırmadan da Müslümanları bir araya getirmek, bu tefrikayı ortadan kaldırmak mümkün değildir.
Evet.
Bu da alimlerin işidir. Siyasilerin toplanmasıyla bu iş olmaz.
Bu iş.
Hocam ben işte az önce tam onu sordum. Siz bu konuda gerçekten Türkiye'de otoritesiniz. Siyasilerden sizin görüşünüzü alan kimse oldu mu?
İşte bunu bu
Size gelen birisi oldu mu? Niye gelmiyorlar ya da?
rahmetlik Erbakan ondan sonra tabii diğer şeyler verdim, misaller verdim.
Evet.
Bu mezhep ihtilafı öyle basit bir ihtilaf değildir. Müslümanları perişan etmiştir. Tarihte de öyle olmuştur.
Evet.
Mezhep taassubu. Hatta bir örnek vereyim mesela, onu verdim kendisine. Dedim ki hocam, Maturidi bizim itikat imamımız değil mi? Evet dedi. Maturidi Şafii'ye diyor ki, Şafii'nin fitnesi şeytanın fitnesinden büyüktür diyor. Nasıl oldu şimdi? Şimdi Maturidi o zaman Şafii'ye düşman olacak. Bunun fitnesi şeytanın fitnesinden büyük olacak.
Evet.
Bunu daha evvel bu mezhep imamı ve itikadi mezheplerin imamları maalesef bu ihtilafın tohumunu ekmişler. Yani şimdi nasıl olur? İşte onun için bu siyasilerin böyle efendim slogan atmasıyla bir araya gelip de hemen gelin mezhep taassubunu kaldıralım bilmem ne, böyle basit bir olay değildir bu. Bunun yani bir sonuç vermesi için tarafsız alimlerin bir araya gelmesi gerekir.
Evet.
Mezhep taassubunu gütmeyen alimler, tarafsız. Yani tarafsız dediğimiz, bakınız eskide Gazali gibi Hüccetül İslam olarak kabul ediliyor.
Evet.
Gazali. Hüccetül İslam demek yani onun sözü delildir. Bir şey söyledi mi delildir.
Deli.
Kesin delildir. Aynı mezhep taassubunu şey yapmıştır maalesef. Mezhep taassubunu gütmüştür o da.
Muhafaza etmiş. Tabii.
Ne diyor İmam Gazali? Mezarların şekli sünnet olan tasdihtir, düz olmasıdır diyor. Sünnet budur diyor. Ama diyor Şiiler bu sünneti icra ettiği için biz bu sünneti terk etmeliyiz diyor. Bizim mezarlarımız, Sünnilerin mezarları tesnim olmalı, böyle sivri balık sırtı gibi olmalı diyor. Haydi bakalım bu nasıl bir şey ya o? Sünnetse sünnet o ise sen şimdi şeye yani Şii'ye kızarak sen sünneti terk etmek nasıl bir anlayış ya? Nizamiye medreselerinin en büyük müderrislerinden olan İmam Gazali böyle diyor. Hafız-ı Iraki diye çok yani ünlü bir alim vardır. O da diyor ki sarık bağlamanın şekli diyor şudur diyor. Sünnet olan şöyledir diyor. Fakat ama Şiiler öyle bağlıyor diyor. Onun için biz onlardan daha farklı bir şekilde biz sarığımızı bağlamalıyız diyor. O sünneti icra yani terk etmek onu icra etmekten de aftaldır diyor.
Nasıl bir anlayış bu?
Evet.
Bunlar bu temeli atmış maalesef. Onun için İslam dünyasında ittifak sağlamak için, bu mezhep taassubunu ortadan kaldırmak için kim haklı, kim haksız? Kim nerede ne kadar haklı, kim ne kadar haksız? Biz dört mezhep arasındaki ihtilaf bile, hani dört mezhep haktır diyoruz ya, onlar arasındaki ihtilaf bile o kadar birbirlerine karşı o kadar acımasız davranmışlar ki bu çok eski bir meseledir ve ilmi bir meseledir.
Ona da uymuyoruz.
Böyle basit bir mesele değildir yani.
Hocam.